Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bir zamanlar Çukurova'nın fekelesi Kerem Alışık'ın 26 yıldır dinmeyen bir özlemi var. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Bir zamanlar Çukurova'nın fekelesi Kerem Alışık, babası usta tiyatrocu Sadri Alışık'ı andı. 26 senedir babasını özleminin hiç dinmediğini söyleyen Kerem Alışık şu açıklamasıyla yüreklere dokundu. Çok özlüyorum, çok çok özlüyorum. Diyeceklerim bu kadar net, derin ve kısa. Ateşini, şavkını, şefkatini, sesini, soluğunu, merhametini özledim. Allah her şeyin sabrını veriyor ama özlem duygusu insanı çaresiz bırakıyor. Cemal Süreyya'nın dediği gibi kalbime batana özlem demeselerdi bıçak derdim. Çabamızla, sevdamızla, vefamızla, duamızla, selamını gözümüzde, ışığını kalbimizde, Sadri Alışık'ı başımızın üstünde taşımaya devam edeceğiz dedi. Sadri Alışık'ın anması sınırlı sayıda katılımla yapılacak. Turist Ömer, Offside Osman, Haşmet İbriktaroğlu, Gönlü Bol Arif, Banazlı İsmail, Taş Kasap Necati ve bunlar gibi bir sürü efsanevi karakterin yaratıcısı, sokakta yanımızdan, hayatta yüreğimizden geçen büyük usta Sadri Alışık. Tüm dünyanın yaşadığı koronavirüs tehlikesi nedeniyle bu sene aile içi sınırlı bir katılım ile anılacaktır. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça